Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyiz. İşte sizler için daha bir yeni video hazırladım. Biliyorsunuz ki kaç yıldır sevgili olan Özge Gürel ile Serkan Çayoğlu çiftinden e, Amerika tatilinden yeni kareler geldi. Çift daha sonra Amerika tatilinden Bodrum'a geçmişti. E, sizler için daha e, ikilinin yeni bir karesini videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.